Dilşat, biraz otur lütfen. Başımı döndürdün sabahtan beri.
Ben avukatımı arasam acaba? Belki çıkmıştır babamla İlhan.
Gel, gel şöyle otur, otur. Bak, senin evliliğin tehlikede olduğu gibi benim evliliğim de tehlikede. Yani ikimiz de aynı kaderi yaşıyoruz. O yüzden ne yaşarsak yaşayalım ben hep yanındayım. Tamam mı?
Sağ ol.
Evet. İlhan büyük bir suça karıştı. Ve tabii ki bunun bir bedeli olacak. Ama merak etme. Çok iyi avukatlarla çalışıyoruz. Bu işin iç yüzünü ortaya çıkardıklarında eminim ikisi de serbest kalacak. Dilşat, iyi misin?
Sadece uyuşturucu olsa belki ama.
Ama? Dilşat ne oluyor anlatır mısın? Dilşat lütfen.
Bak çok kötü bir şey oldu Firuzan. Yani anlatsam mı anlatmasam mı hiç bilmiyorum. Saklamak. Ama sanki anlatsam avukatlara bir faydası olur gibi de düşünüyorum.
Dilşat lütfen anlat.
Ozan'ı İlhan öldürdü.
Ne?